Şimdi bunu şöyle düşünebiliriz. Katladığınız zaman üst üste gelecek. Aynı şeyi aynı şeyin üzerine katlıyorsunuz. Yani K B uzunluğu F K uzunluğuna eşit olmak zorundadır. E B uzunluğu da E F uzunluğuna eşit olmak zorundadır. Katladığınız zaman giden açılar birbirlerine eşit olmak zorundadır. Sonuçta açıortay oluşturmak zorundadır. Eşit açılarla döndürüyorsunuz. Öyle değil mi? Şimdi arkadaşlar K E uzunluğunu istiyor. Ben şunu yapacağım. E'den buraya karşı tarafa bir tane dikmeyi indireceğim. İndirdim dikmeyi. Burasının altı olduğunu gördüm. Ve burada bakın alfa var. Burada da alfa var. Şuradaki harekete bakın. Takip edin oku. Takip ettiniz. Hemen burasının Z kuralında iki alfa olduğunu gördünüz. Şimdi ben burada altıyı ve şu bildiğim F E uzunluğunu kullanabileceğim hangi sinüs teoremimiz var? Karşı bölü hipotenüs var. Hemen yazıyorum. Sinüs iki alfa eşittir altı bölü F E uzunluğu değil midir? F E ile sinüs iki alfayı yer değiştiriyorum. Ne oldu şimdi? F E uzunluğunun ben altı bölü sinüs iki alfa olduğunu gördüm. E burayı buldum. Şimdi adam benden E K'yı istiyor. Tekrardan şu üçgene bakıyorsunuz. E K'yı istiyor. F E'yi, alfayı ve E K'yı kullanabileceğim ne var? Alfanın komşusunda F E, hipotenüste de E K olduğu için komşu bölü hipotenüsten dolayı kosinüs alfa var. E, kosinüs alfa eşittir. Komşumuz ne bizim? E F. E F'yi zaten bulduk. altı bölü sinüs iki alfa. E siz bunu neye böleceksiniz? E K'ya. Bölü E K yapıyorsunuz aslında. Şunu yapalım arkadaşlar. Bölü E K demek bir bölü E K ile çarpmak demek. Bakın harekete bakın. İçler dışlar yapacaksınız değil mi? Ben bu E K ile kosinüs alfayı direkt yer değiştirebilirim. E K uzunluğu, şunları da koyalım da uzunluk olduğu belli olsun. E K uzunluğu buradan altı bölü sinüs iki alfa çarpı kosinüs alfa olduğunu görmüş olurum. Şıklarda var mı? Yok. O zaman açalım şu paydayı. altı bölü iki çarpı sinüs alfa çarpı kosinüs alfa e çarpı kosinüs alfa. iki ile altı sadeleştir üç oldu. üç bölü sinüs alfa çarpı kos kare alfa geldiğini görürüz.